Kapıyı bayağı bir kastırıyorlar levyeyle. Şu an açmaya, kırmaya çalışıyorlar. Kilidi kıramıyorlar abi yerden.
Sesleri duyan olmuyor mu?
İki dakika sonra komşu sesleri duyuyor. Şimdi oraya da geleceğim yavaş yavaş. Şöyle komşu sesleri duyuyor. Tabii rahatsız oluyorlar. Gitmeye karar veriyorlar. Sonra vazgeçiyorlar. Camı patlatıyorlar şimdi. Orada bir operasyon daha yapıyorlar. Şu köşeden şöyle çapraz şekilde camı patlatıyorlar. Tam orada bizim komşu duyuyor. Komşu balkona çıkıyor. İşte kül tablası atıyor. Eline ne geçiyorsa atıyor. Bağırıyor, çağırıyor. Şimdi bir dakika içinde bu olay gerçekleşiyor. Ondan sonra kaçıyorlar abi. Zaten iki dakika sonra olayına polis intikal ediyor.
Anlatır mısın?
Abi sabah altı altı buçuk sularında e, polis aradı. Bir hırsızlık girişimi olmuş iş yerimizde. E, işte Allah razı olsun komşularımız e, o saatte müdahale ediyorlar. E, tam camı patlatıp içeri girme esnasında komşularımız e, bir şeyler fırlatıyor. E, ucuz atlatıyoruz hamdolsun.
İçeriye giriş yapamıyor.
Yırtıyoruz yani. İçeri giriş yapamıyorlar, komşularımız müdahale ediyor.
Epey uğraşmışlar herhalde.
Bir yirmi dakika yirmi beş dakika uğraşıyorlar. İşte komşumuz o saatte namazı uyanıyor. Bakıyor sesler var. Bir ne oluyor diye bakayım diyor. Bakıyor hırsızlar altı kişi camları patlatıyorlar. Ee, ondan sonra ellerine ne geçiyorsa fırlatıyorlar hırsızlara. Hırsızlar tabii korkuyor, panik ediyor, kaçıyorlar.